Hepinize merhaba efendim. Güzel, sağlıklı günler, sağlık ve sevinçli yıllar, bereketli yıllar, mutluluklar diliyorum ömür boyu. Ailenizle, sevdiklerinizle beraber efendim. Bütün ülkemize, bütün dünyaya da güzellikler dilerim. Bugün iletişimden <laughs> ve kişiliklerden ve bunların bağlantılı ticarette bunların bağlantılarından bahsetmek istiyorum. Önemli bir konu esasında, belki hayatta en önemli şeydir bu iletişim konusu. Sadece işlerde değil. Yani iletişim nedir? Esasında kişiler arası doğru bilgi, haber, düşünce ve kararlar elde edilen her türlü araç ve bilgilerle herkese, istediklerimize ulaştırılması demek iletişim. Yani böyle bir tarif yapabiliriz ama bu tarif çok sığ bir tariftir, yetmiyor. O kadar derin bir konudur ki ben burada size özetini bugün anlatacağım. Siz iletişim konusunda muhakkak kendinizi geliştirin. Bu konuda tavsiyelerde bulunacağım. Günümüzde iletişim kanalları çok gelişmiş, haberleşme süreleri çok kısalmış. Telefon, internet, medya, televizyon kanalları, gazeteler, yazılı görsel yani medya, hızlı mesajlaşma, <laughs> hatta şu yaptığınız video ve sizlere ulaşma yöntemi. Bu hizmetler sayesinde işte bankacılık, alışveriş ve her türlü bilgi akışında istediğimiz her yere kısa zamanda ulaşabiliyoruz. İletişim çağı. Bunun İngilizce karşılığı network, iletişim. Şimdi çok güzel bir kelime bulmuşuz. Öz Türkçe iletişim, yani ben çok seviyorum. Siz de seviyorsunuz ki kullanıyoruz. Sevmesek, bu benimsenmese bu kelimeyi kullanmayız. Kimse sevmez. Kullanılıyor. İletişim kelimesini bulanlara teşekkür ediyoruz efendim. İletişim 21. yüzyılın en önemli elemanı, en önemli aracı oldu. Bugün çocukluğumuzdan bugüne kadar sizler de ben de düşündüğümüz zaman daha doğar doğmaz ilk iletişimi kurduğumuz annemizle, babamızla, evimizle, daha sonra büyüdükçe Bahçedeki hayvanlarla, kediyle, köpekle, işte kuşla, gitgide teyzeyle, halayla, akrabalarla, komşularımızla, efendim akrabalarımızla, mahallemizle, okullarımızdaki arkadaşlarla, sınıftaki birçok o değerli öğretmenlerimizle, şu anda çalıştığımız iş yerlerinde, sokakta, otobüste, trende, gemide, metroda, metrobüste her an iletişim halindeyiz esasında. Böyle bilgilerle etrafımız kuşatılmış, elektromanyetik dalgaların içinde, ses, görüntü, ışık dalgalarının, <laughs> renk dalgalarının içinde havada hiç boş bir yer yok. Esasında görebilsek. Bir bombardımanın içinde 21. yüzyılda iletişim çağını yaşamaktayız. İş yerlerinde iletişim ve kişilikler, personelimizin, insanlarımızın kişilikleri, bizim şirketimizin, firmamızın, belki aile şirketimizin ya da ben tek başıma bir şey yapıyorsam, bir ürün üretiyorum, satıyorum ya da alıp satıyorum diyelim bir yerde, dükkanımda veya bir tezgahta, beni etkileyecektir işimi. Ben müşterilerime hitap ederken onlarla iletişim içindeyim. Gene gidip mal alırken mal aldığım yerle iletişim içindeyim. Malımı anlatırken yaptığım konuşmalara ait bilgilerimin olması gerekir. Ben aldığım mala çalışmalıyım. Bu malın özelliklerini öğrenmeliyim. Kullanma kılavuzunu okumalıyım. Bunun hakkında tavsiyeleri yapabilecek müşterimi listelemeliyim. Onları arayıp randevumu alacağım. Nasıl tavsiye edeceğim onlara? Bu ürünü nasıl satacağım ben? Bunları düşünmeliyim ve iletişime geçeceğim zaman neler anlatacağım, ne konuşacağım? İletişim her şeydir. Siz mal alırken bir dükkandan, mağazadan ya da pazarcıdan ya da mal satarken birine bu iletişimde ne kadar başarılıysanız o kadar size iyi yansımaları olacak. Bir satıcıyla nasıl konuşulacağını bilen iyi bir müşteri, iletişim kurmayı bilen doğru bir müşteri, o satıcının kalbini kazanırsa o satıcı ona çürük kötü mal belki de veremeyecek. Ya da doğruları söyleyecek size. Ya da bir satıcıysanız müşterinize doğru şeyleri tavsiye ederseniz, o size efendim onu almayın, bunu alın, bu sizin ihtiyacınız, ben bunu tavsiye ediyorum çünkü anladığım kadarıyla siz buna ihtiyacınız var deyip ona doğruyu anlatırsa gerçekten o müşteriyi kazanacaktır. Bunlar hep iletişimle olan şeylerdir.
Bugün şirketler iletişimi bu çeşitli araçlarla kullanıyorlar, kanallarla diyelim. Demin bahsettim işte uzaydaki uydulardan cep telefonuna, bilgisayarlardan internete, yazılım programlarından bürodaki sohbetlere kadar. Ama bunlar yetmeyebilir. Ayrıca şirketler panel, forum, seminer, hatta münazara yani tartışma ve her türlü toplantılar yaparak iletişimi kuvvetlendirmelidir efendim. Siz de kendinizle varsa eğer danışacağınız dostlarınızla ürettiğiniz ürünün veya aldığınız ürünün bilgileriyle kendi kendinizle olan iletişiminizi geliştirmelisiniz. Kendi konuştuğumuz dili ne kadar geliştirebilmişsek iletişimimiz o kadar başarılı olacaktır. Tabii ki yabancı diller de öğrenelim. Yani 21. yüzyılda bir iki dil bilsek, şöyle güzel öğrensek, işlerimizde başarı elde edebilir miyiz? Başarılarımız artar mı? Kesinlikle. Konuları da daha da iyi ifade ederiz. Özellikle biz iş yeri sahibi olsak, bir firma sahibi olsak, kendi aile işimiz veya bireysel bir iş yapıyor da olsak, ilk kazanmamız şey, ilk kazanmamız gereken şey insanların kalpleridir, insanlardır. Biz ticaret yapmasak bile insanları kazanmış olmalıyız. Dostluk için, sevgi için, barış içinde yaşamak ve paylaşmak gerekiyor. Bunun için güzel iletişimler kurmalıyız. Güzel iletişimler kurmamıza mani olan güçler var mı? Var. Bunlar bizim hamurumuzu şekillendirip kendi istedikleri kişilikte, görmek istedikleri kişilikte olmamız için çalışan bir takım güçler olabilir. Bunlar da aynı iletişim kanallarını kullanarak size öyle bilgiler verir ki sizin beyninizi ele geçirir, sizin o hamurunuzu oynar, sizi yaratmak istedikleri, görmek istedikleri, kullanmak istedikleri, sizden fayda sağlayacakları insanlar haline getiren kalıpları ustaca kullanırlar efendim. Bu iletişim kanallarıyla.
Bunların da farkına varmak gerekiyor. Bunların da farkına varmak için okuyup araştıran, bilgi sahibi olan insanlar olmanız gerekiyor. Çünkü onların da <laughs> en çok bu konuda hamurunu yoğurabildikleri insanlar çok da böyle bilgi sahibi olmayan veya geniş kitleli toplumsal alanlarda çalışırlar toplumlardır. Çünkü toplum bir araya geldiği zaman, tıpkı bir maça gidip statlarda kalabalık bir araya gelince, hakem yanlış bir karar verince, bir kişi sahaya pet şişe atınca, siz böyle bir şey yapmayan bir insan olduğunuz halde o gün orada siz de sahaya pet şişeyi atabilirsiniz. Buna toplumsal psikolojik alan denir. Ve siz orada kendi ruhunuz, kişiliğinizden çıkarsınız. Toplumun parçası olursunuz. Herkes öyle olur. Bunu bilenler o toplumu da o şekilde kullanırlar bir toplum kişiliği olarak. Dolayısıyla toplumsal psikolojik alan nedir? Toplum psikolojisi nedir? Bu konularda kaynak kitaplar alıp okuyun, öğrenin. Kendinizi toplumsal alanda da yanlışlar yaparken bulmayın. Sonra ay ben ne yaptım pişmanım dersiniz ama iş işten geçmiş olur. Kalabalıklar sizi siz olmaktan çıkarır efendim. Böyle bir gücü vardır. Bizler ne kadar çok bilgi edinmişsek o kadar çok kendimizi iyi ifade edebiliriz. O kadar çok şey, insanları da daha iyi anlayabiliriz efendim. Karşımızdaki insanı da daha iyi çözebiliriz. Onların bize anlatmak istediklerini anlayabiliriz. Onların kişilikleri hakkında ipuçları elde edebiliriz. Ve kişilikler bizim konuşmalarımızı değiştirmelidir efendim. Bakın bu çok önemli bir konudur. Biraz sonra bahsedeceğim. Belki bu benim cep telefonumun video süresi kısa, aniden kesiliyor. Onu düzenlemeye çalıştım. Bir iki videoda hatalar oldu geçmişte. İkinciden üçe geçerken özellikle. O yüzden ben son video dedim ama böyle bir kesilme olursa bir video daha çekmek zorunda kalabilirim. Günümüzde iş yerleri kendilerine ait iletişim sistemlerini kurabilirler. Bu kurma işlemini biliyorsunuz, internet ağları, işte elektronik dijital ağlar, haberleşme ağları, kendilerine özel kanal ve yazılım geliştirmeleri gibi çeşitli şekillerde yapabilirler.
Fakat bilgi, destek, moral toplantıları da yapmalıdırlar. Onu da söyledik. Ödül verebilirler çalışanlarına. Ödüller de iletişimin değerli parçalarıdır. Hakikaten insanlara ödüller vermek, onları yüceltmek hayatta en büyük iletişim kaynaklarından biridir efendim. Bu ailede başlamalıdır. Çocuğunuz güzel bir şey yaptığı zaman, tabii ona güzel şeyler öğretirseniz, onu övün. Yanlış bir şey yaptığı zaman da ona hemen kızmayın, bağırmayın. Hatta çok yanlış bir şey yapabilir. Onu dövmeyin, vurmayın. Onu alıp bak güzel evladım bu böyledir, yanlış yaptın. Bir daha bunu böyle yap, olur mu? Deyin. Çocuğunuz size yardım etmek için annesine sofraya bardak taşımak isterken o bardağı yere düşürüp kırmış olabilir. Ona bağırmayın, kızmayın. Ah oğlum önemli değil. Çok teşekkür ederim bana yardım etmek isterken düşürdün, bir daha yapmazsın, bak öğrendin artık diyerek onu yüceltin. Biz gelişmiş insanlar da birbirimizi yüceltmeliyiz. Bakın, yüceltmek yağcılık yapmak demek değildir. Çok çirkin bir insan gördünüz, yüzü çok çirkin, burada bir yanık izi olmuş olabilir. Veya insan çirkin doğabilir. Çirkinlik nedir? Yakışıklılık veya güzellik nedir? Ama o insan çok bilgili olabilir. Parlak zekası, iyi bir kalbi olabilir. O insanı kaybetmiş olursunuz. Ondan suratınızı böyle tiksinerek çevirdiğiniz zaman. O insanın güzel bir tarafını arayın. Belki simsiyah güzel saçları vardır. Mesela şimdi birisi bana ne kadar güzel saçların var dese bana yağcılık yaptığını hemen anlarım. <laughs> Bu da saç mı yani? Saçlar döküldü gitti efendim. Ama belki biri bana ne güzel gülümsüyorsun dese, beğenirim. Beni yüceltenin bana yağcılık yapıp yapmadığını ben anlarım. Anlar insanlar. Siz de onun gerçekten güzel tarafını söyleyin. Ne kadar başarılısınız deyin, gerçek bir başarı yakalamışsa, ama yağcılık yapmayın asla. Bu ters teper. Bir insanı yüceltmek de iletişimin büyük bir parçasıdır. O yüzden ona mükafat vermek, ödül vermek, bir yüceltme yapmak büyük bir iletişimin parçasıdır. Bunu günümüzde şirketler, akıllı yöneticiler bilir ve uygularlar efendim.
İş yerlerinde saygı ve sevgiyle güzelce geçinebilen, takım ruhu ile hareket edebilen, iletişim konularında becerikli olan yöneticiler ve personel el ele zafere yürür. Bunu sağlamak şirketin uzmanlardan aldığı destekle veya alacağı destekle mümkündür. Belki bu konuda uzman çalışanları da vardır ama yine de dışarıdan aldığı ekip ruhunu tamamlayacak her türlü dersler, kurslar, seminerler, uzman kuruluşların verdiği bu eğitimler paraya mal olsa bile, bir bedeli olsa bile şirketi yüceltecektir. Mesela ben eski bir yelken sporcusuyum. Çocukken balık tutarken yelkenli tekneler gördüm küçük küçük ve bunlara imrendim. Çok istedim, bana da alın, bana da alın diye babama, anneme yalvardım. Meğer öyle bir tekne satılmıyormuş. Yelken kulübünün kursuna giden çocuklar onlara biniyorlarmış. Ben bu sefer beni de, beni de, beni de yazdırın dedik. Babacığım beni yelken kulübüne yazdırdı efendim. Ben yelken öğrendim. <laughs> Yarışlara girdik. Gitgide büyük sınıflar geliyor tabii o küçük teknelerden. Daha büyük, zor, olimpik sınıflar dediğimiz sınıflara atlıyorsunuz. Onlarda da spor yapıyorsunuz gerçekten. Her yere hitap eder kaslara. Şimdi daha büyük tek kişilik tekneler var, iki kişilik tekneler var. 4 kişilik, 6 kişilik, 8 kişilik, 10, 12 kişilik daha büyük tekneler var efendim. Bunların yarışları oluyor. Bu 12 kişi bir şirket gibi düşünüldüğünde beraber yapabildikleri, hani günümüze uyumlu kelimesi çok hoşuma gidiyor. Senkronize diye bir yabancı kelime var, onu uyumlu diyelim. Eş zamanlı. Çok güzel bir Türkçe kelime. Eş zamanlı ve uyumlu olarak yürütmeniz, idare etmeniz gerekiyor. Şirketler tıpkı bir yelkenli teknenin ekibi gibi eş zamanlı ve uyumlu, doğru işleri doğru zamanda yapacak bilgi ve becerilere sahip oldukları zaman bu çabukluğu veya yavaşlığı ne kadar doğru uygulayabilirlerse şirketi de aynı bir yelkenli tekne gibi başarıya ulaştırabileceklerdir. Yarışta dereceye sokacaklardır. Birinci yapabileceklerdir. Bu yüzden bazı şirketler elemanlarını yelken kurslarına gönderirler. Onlara yelken eğitimi aldırırlar. Ekip ruhunu güçlendirmek için çok faydalıdır. Bunun gibi iletişim araçları, yani yelken sporu bile günümüzde iş yerlerinin bir eğitim ve iletişim aracı olarak kullanılabilmektedir efendim.
Bizim yapabileceğimiz iletişim o kadar yönlüdür ki hayvanlarla, bitkilerle, insanlarla, her şeyle iletişim halindeyiz. Hele bu yüzyılda. Kendi içimize yönelik iletişimlerde de, bilinçaltımıza yönelik iletişimlerde de bulunmalıyız. Bunun için bilgi sahibi olmalıyız. Kitaplar okumalıyız, kaynak kitaplar okumalıyız, araştırıcı kitaplar okumalıyız, yeni bilgileri öğrenmeliyiz. Kütüphanelerde, arşivlerde belki kayıtları araştırmalıyız. Bilgilerin sağlam ve doğru olup olmadığının sağlamasını yapmalıyız. Burada iletişim konusu geniş bir konu. Daha siz kendinizi geliştirebilirsiniz. Düzgün konuşmak, insan ruhunu, yaraları tedavi edici şifa sesleri vardır, düşük frekanslı. Bunları öğrenmek, belki bir müzik kullanmak, müziğin düşük frekansları insan ruhuna, hatta hastalıklara iyi geliyor. Bu kanalları, iletişim kanallarını kullanmak ve bu bilgileri genişletmek için okuyup araştırmanızı tavsiye ediyorum. Bunlar sizin elinizde olan şeylerdir. Ben konuyu uzattıkça uzatmak istemiyorum. Güzel bilgiler, eğlenceli bilgilerle siz devam edin. Kişiliklere geçeyim. Kişiliklerin kaynakları gene psikologlara, psikiyatristlere dayanan araştırmalarla elde edilmiş efendim. Özellikle gene 21. yüzyılda kişiliklerin işlere yansıması ve kendi kişiliğimizin fark edilmesi, biz hangi kişilikteyiz? Ya da ailemizdeki annemiz, babamız, çocuklarımız, eşimiz, akrabalarımız <laughs> aynı kişiliklerde miyiz? Kişilikler nedir? Kişilik nedir? Farkları nelerdir? Nasıl kişilikler vardır dünyada? Bu konulardan bahsedeceğim. Benim telefonum şimdi bitebilir, kayıt süresi. Onun için bunu kapatayım, diğer videoma yeni kayıtta devam edeyim diyorum. Onu da bugün çekip yayınlayacağım efendim. Hepinize tekrar sevgiler diliyorum. Sağlıkla kalın. Sindire sindire, notlar ala ala dinlersiniz belki. Arada süreler veriyorum. 2 günlük ara, 3 günlük ara vermiştim. Bugün bir video daha yükleyeceğim bunun dışında. O da kişilikleri anlattığım bir video olacak efendim. Sağlıkla kalın, bilgiyle kalın, barışla kalın.